Bugünkü menümüz mercimek köfte. altı su bardağı su, iki su bardağı mercimek, bir su bardağı ince bulgur, yarım çay bardağı nar ekşisi, bir çay bardağı, bir çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı köfte baharatı, bir tatlı kaşığı köri, bir ta- yarım tatlı kaşığı yeni bahar, bir tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber. Yeşilliklerimize gelince maydanoz, bir demet taze soğan, bol kuru soğan. Yapılışı daha sonra. Kavurulan soğanlarımızın üzerine baharatlarımızı ekliyoruz. Birazcık sıcak su ilave ediyoruz. Daha sonra mercimeklerle buluşturuyoruz. Yoğurduğumuz mercimekli köftemizin nar ekşisini döküyoruz. Yeşilliğini döküyoruz. İyice yoğuruyoruz ve şekillendiriyoruz. Yapanlara afiyet olsun. Malzemeler azaltılabilir, çoğaltılabilir. Tamam.